Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle nasılsınız, ne yapıyorsunuz? Ben oruçluyum, siz de oruçlu musunuz yani? Kafayı yiyeceğim. Sahur muydu, iftar mıydı, onun adını unuttum da. Eğer o gelmezse kafayı yiyeceğim ve yanımda bir konuğum var, küçük bir konuğum. Konuş!
Kardeşim. Her, beni kaç gündür görmüyorsunuz.
Kardeşim güldürmeye geldim. Ne yapıyorsunuz? Evet arkadaşlar, şu YouTube'da böyle ee, böyle salak salak her şeyi yiyen adam var ya, hani ismi de Kulunatik. Bugün onunla ilgili yorum yapacağız. Her videosunu izleyeceğiz. Ama siz bir süre yanımızda olmayacaksınız. Evet arkadaşlar, ilk videomuz. Ee, adam bu arada bunu üç gün önce atmış. Her şey siyah. Ne yapıyor?
Kendisi bile siyah. Elma mı lan o?
Yok ya, biber. Küçük biber. Evet arkadaşlar, adam her şeyi yiyor. Siyah dünyadaki her şeyi yiyor. Ama bak orada bizim düşmanımız beyaz var. O, o kim lan salak?
Bir de arkadaki Charlie var.
O kim lan salak orada duruyor. Charlie bile siyah. Orada salak duruyor sağda köşede.
Muz, elma, biber, çilek.
Şu el, bir elmanı bir çeker misin yüzümüzden?
Elma değil, biber.
E, biberini bir çeker misin yüzümüzden? Adamı göstermeye çalışıyorum. Köşede siyah bir adam var da şu an hiç tepki vermiyor. İnsan bir şaşırır lan, bu manyak. Aslında meyve yiyor lan, çok şaşırılacak bir şey yok.
Siyah dünyadaki meyve, meyveleri gör.
Sadece sesi dinle. Arkadaşlar bunu sakın evde denemeyin diyeceğim de bunlar evde denememesi gereken sadece sim ve duvar boyası var. Bunları yiyebilirsiniz. Değil mi lan?
Hı hı.
İşte aa, bu arada şey de yemeyin, adı neydi? Bu arada mantıksız bir şey var lan. Domatesi eline aldın yesene. Çatala bandırıyor. E ona bandırmak için kullanmış. Zekisin Kulunatik. Seni seviyorum. Evet.
Ya, beyaz, beyaz bizim düşmanımız.
Beyazı niye yedin? O bizim düşmanımız. Hadi göm, göm, göm. Bence bitirecek ya bu göm işte. Hadi. Göm, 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 göm.
Utanma, utanmasa çatal da yiyecek.
O.
Aslında güzel lan. Gidip evdeki tüm domatesleri yiyeceğim.
Ama gerçekleri, siyahları.
Ama can çektiriyor ya. Ben bir de orucum. Bu arada oruçsanız bu videoyu izleyin lan. Benim canım çekmiyor şu an vallahi.
Şu an gidip beyaz muz yiyesim geliyor. Siyah muz.
Vallahi muzu muz siyah zaten, muzu beyaza batırıp yiyeceğim. Beyaz boyaya batırıp yiyeceğim muzu.
Üzüm.
Üzüm. Vay Yusuf, kardeşim çok sever üzümü.
Beyaz boyalısını hiç sevmem.
Göm. Aa Galata Beşik, aman dur. Beşiktaş oldu lan. Bir daha batırsana. Ama beyaz bizim düşmanımız. Niye yiyorsun bak? Bize yine reklamlar. Bir video izlerken neden karşıma reklam çıkıyor? Kulinatik neden para kazanmaya çalışıyorsun? Ben araya hiç reklam koyuyor muyum? Yok koymuyorum ama koyabilirim.
Belki YouTube koyuyordur.
YouTube koymuyor.
Biz kendimiz mi seçiyoruz reklamı?
Evet ama neyse geç. Abi üzümden böyle ses çıkmaz ki. Sen ama dalını da yiyorsun. Dalı da var değil mi?
Hı hı. Ben dalını yemiştim. Çok kötü bir hissi var.
Ha, oğlum insan değil bence ya bu Kulunatik.
Acı biber gibi. Lunatik tahtadan el yaptırmış kendine.
Arkadaşlar bu arada sakın bunu bunları evde denemeyin. Bu adam böyle kameranın böyle önüne doğru bir çekiyor. Şöyle yapıyor bak. Şöyle içine doğru çekiyor. Altın.
Sonra da kopartıyor galiba.
Aynen. Bak, montajda da kesiyor olabilir de ondan nasıl olacak? Montajla niye kesilsin lan bir video?
Montajla kesilemez. Suyadaki M işaretiyle kesilir.
Evet.
Ben öyle yiyemiyorum. Lunatik nasıl yiyor?
Abi sende nasıl bir diş var? Nasıl yedin onu öyle? Nasıl bir diş var lan sende? E bir de sime bandırıyor ya.
Kamera aldığımızda şeyle çekeriz.
Niye sime bandırıyorsun?
Kamera aldığımızda kendi görüntümüzü
Aa ödül gibi oldu lan o.
Muz da ödül.
Ne ödülü ya? Muz ödül mü?
Evet. Banana.
Ben ben şu adamın soldaki elini yemek zannettim lan.
<laughs>
Tövbe saçma. İçini niye siyah boyamadın? Üşendin mi? İçi, içini siyah boyamışsın ama kabuğu neden sarı? Kabuğunun içi. Neden?
Çok saçma.
Oh, kurudu bu.
Adam dünyadaki siyah her şeyi yiyor ya. Adam siyah her şeyi yiyor ya. Adam öyle bir reklam koymuş ki kesmek zorundayım. Videonun yarısı reklam oldu.
Bir reklam da hazırlıksız yakalandık. O yüzden yarısını
Evet arkadaşlar, bugün üç video gelecek. De kısa olacak biraz. Evet. Sonra bu adamdaki düşüncemi söyleyeceğim.
Bay Malitiko, lay lay lay.
Bir sus ya. Boyayı da içseydin ya. Boyayı da ama o beyaz boya. Sen siyah şeyleri yiyeceksin.
Charlie'yi de ye.
Ç- Ha, utanmasa Charlie'yi de yiyecek. Charlie onun dostu ama. Charlie'yi de ye. Charlie.
Hmm.
Vıy, geğirdi. Hiç takdir etmiyorum seni şu an. Evet, bunu sakın evde denemeyin.
Bunu sakın evde denemeyin.
Bu ne ya?
Ha, çorba yapacak galiba.
Ey, bunu evde deneyen zaten delidir. Bu ne?
Ben bu videosunu izlemiyorum. Ne olduğunu bilmiyorum.
Aa, nasıl izlemedin oğlum? Eski bölümü la bu.
Vallahi izlemedim.
Şey, e, bunu üç gün önce atmış da yeni bir video koymuş önüne. Adamın tek yaptığı yeni video dediği, yani öne yeni videolarını koyuyor, koyuyor, arkaya eski videolarını. Niye beni uğraştırıyor? Ne? Niye? Niye?
Ha, kafası Y T de öyle. Kası da ye.
Ha, onu dök, onu dök.
Dökecek mi?
Onunla şah, ne şaheserlikler yapılırdı. Niye dökmüyor? Resim yapaydın ya. Iy.
Tüm renkleri birbirine girdi.
Iy, aynen. Hay ben senin de. Oğlum bir de yiyor lan. Zaten amacı yemesi.
Gerçekler
Acaba ben de mi böyle videolar çekmeliyim? Adam e, bir boya fırçası yiyor, bir milyon izleniyor. Biz bir bununla ilgili video çekiyoruz. Kaç izlenir anca?
sıfır.
Iy, şuna bak şuna.
<laughs>
Bu arada arkadaşlar hala e, like atmadıysanız like atmayı ve hala yorumu, hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Evet. Aa, Charlie'de şapka var. Charlie, sanatla ilgileniyorsun biliyoruz.
Neden?
Yo, ben... Lan Charlie'ye neden zorla şapka giydirdin?
Bir de göz takmış Charlie'ye. Onu da ye.
Onu da yiyecek.
Kötü bulduğu her şeyi yiyor.
Iy, salak her yeri boya yaptı.
Kötü bulduğu her şeyi yiyor.
Arkadaşlar bak. Anlamadığı her şeyi yiyor bak.
Peçete yedim. <laughs> Dedim.
Aslında bebeklere de böyle eğitim versek aslında ölmez mi? Küçük yaşta ne düşün? Küçük yaşta böyle e, anlamadığı şeyleri yemesini söylesek ölür mü? Aa, şu an aradığım şeyi e, buldum. Adı neydi? Ha, sesi.
Be- benim de yiyesim geldi.
Sesi. Aradığım sesi. Gidip evdeki boya fırçasını yiyeceğim şimdi. Boya fırçasını içindeki o.
Ben boyayı yemek istiyorum. O boya neden kurumadı?
Ha. Evet arkadaşlar, kulonatiyi satıyoruz. Çamaşır makinesi yerine bakın. Tertemiz oldu. Hem o doyar hem siz şey olursunuz.
Ee,
Iy, aa, bir de geğirdi. Evet arkadaşlar, bu videoda bu, bu videoda buraya kadar da eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı ve yorum atmayı, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. O zaman diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.